Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz ve tüm olarak işaretlerseniz attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yeni siparişlerime başlayacağım. Yapacağım oyalardan biraz bahsetmek istiyorum size. Şu mavi daha önceki videolarımdan bir tanesinde göstermiştim. Hangi oyayı yapacağımı söylemiştim. Şöyle arkadaşlar, şu oyayı yapacağım bu maviye. Daha önce videosunu çektim var. Kanalımda birkaç video öncesinde. Kendi tasarımım arkadaşlar bu. Kendim tasarladım bu oyayı. Çok da güzel olmuştu. Pardon, affedersiniz, kamerayı da oynattım. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Kendi tasarım oyamı yapacağım o mavi olan yazmaya. Sonra diğerlerinde küçük küçük çıtı pıtı oyalar istedi. Zaten çoğu yaptığım oyaların çoğu öyle küçük çıtı pıtı oyalar. Ama şu maviye onu yapacağım. Bir tanesini tunus işi yapacağım. Diğerlerine henüz karar vermedim. Bilmiyorum ama onları da hep birlikte yapacağız inşallah. Ben şimdi hemen içlerinden bir tanesini seçip kenarlarını tığlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir tanesini seçip tığlayacağım dedim ama hepsini tığladım. Videoma ben cumartesi günü başlamıştım. Bugün günlerden pazartesi. Biraz ara verdim ben, evde işlerim vardı. O yüzden bugün de videom biraz gecikecek arkadaşlar. Normalde ben her gün saat 10'da yüklüyorum videolarımı. Toplu bir şekilde atıyorum, ayarlıyorum. Saat 10'da her gün yayınlanıyor. Ama bugün biraz gecikti, kusura bakmayın. O yüzden şöyle şey yapayım ben size hemen. Maviye de arkadaşlar tasarım oyamı yapacağım dedim ama baktım ben şurada bakın içinde yeşil yok. Yeşil çimen yapamayacağım için ben aynı tonda yaptım tığlamasını ve çimenini yazmayla aynı tonda yapıyorum. Onun için yani sahibi açısından emin olamadım açıkçası, yazmanın sahibi açısından. O yapraklı bir oya olduğu için, yapraklı ve çiçekli bir oya olduğu için, aslında çiçekli de değil şekerli ama yaprak olduğu için altında emin olamadım sahibi ister mi istemez mi. O yüzden böyle sıralı oya gibi ama sıralı oya olmayan bir oya yaptım. Şöyle bu çok güzel bir oya arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu oyayı. Çok da basit bir oya. Hemen bir akşamda yapılıp bitirilebilecek bir oya. Şöyle. Bunu yapacağız bugün hep birlikte. Kullandığım ipleri de göstereyim size. Zemini için Yunus marka 800 numara arkadaşlar. Yazmamla aynı renk. İçinde olan renklerle Çiçeklerini yaptım. Altın Başak 413 numara kullandım. Bunun markası numarası yok ama Altın Başak 715 numarayla aynı. Gri arkadaşlar. Bunlar bu Altın Başak 335 numara. Altın Başak 144 numara. Bu da Altın Başak 466 numara. Biraz mavileri fazla kullandım. Videoda biraz rengi koyu çıkıyor ama daha açık arkadaşlar. Bunların rengi, bu iplerin rengi daha açık tonlarda. Videoda o şekilde çıkıyor. Neden bilmiyorum. Evet, şimdi oyamızın yapımına geçelim hep birlikte. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısının içerisine sabitledik. Üzerine bir tane zincir çektik. İlk başlangıcı bu şekilde arkadaşlar. Sabitliyoruz. Tığ battıya üzerine bir tane sıkı sıkı zincir çekiyoruz. İlmeğimi çok hafif uzattım. Şöyle bir tane örümcek yaptım. Örümceğimin boyu da şöyle görüyorsunuz, iki tığ battısı boyunda. Küçük bir örümcek yaptım arkadaşlar. Tığımın başını iki kez doladım. Bir, iki tane tığ battısı atlayıp üçüncüden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen geldim burada tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine aynı yerden şu büyük trabzanımın altından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yerden girdim ve kapattım. 3 tane pimpirik oluşturdum arkadaşlar. Bu son kapattığım sık iğneyi bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5, pardon tığım takıldı. Evet, 5 ve 6. 6 tane sık iğne ile aşağıya indim. Yedincisi aynı tığ battının altında. Bu şekilde. Hemen bir tane sıkı sıkı zincir çektim. Örümceğim açılmasın diye ilmeğimi uzattım. Aynı boyda bir örümcek yapıyorum. Şunu bir toplayayım, tığımın arkasına takıldı. Evet. Başını iki kez doladım. Tığ battı da iki tane atladım. Üçüncünün altından girdim. Aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. 4 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Girdim, tepede kapattım. Biraz ip dolayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Girdim, yine aynı yere kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yerden girdim ve kapattım. Şu büyük trabzanımızın altından kapatıyoruz. Bu son kapattığım sık iğneyi bir saydım. 2, 3, 4, 5, ve 6. 6 tane sık iğne ile aşağıya indim. 7.si tığ battının altından. Hemen bir tane daha yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Örümceğimi yaptım. Tığ battıda 2 tane atlayıp üçüncünün altından girip dörtlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen üzerine 5 zincir. Pardon. 5 tane zincirimi çektim. Girdim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Girdim, yine aynı yerde kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. Birinci sık iğne. İkinci, üçüncü, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne ile aşağıya indim. 7. tığ battının altından. 3 tane 3 pimpirikli çimenden yaptım. Şimdi bir tane zincir çektim. Yine ilmeğimi uzattım. Örümceğimi yaptım. Yine başını iki kez dolayıp tığ battıda bir iki tane atlayıp üçüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Girdim. Tepede kapattım. Burada bir tane pimpirik yapıyoruz arkadaşlar. Bu kapattığım sık iğneyi bir saydım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 6 tane sık iğne ile aşağı inmiştik. Burada 7 tane, bir tane fazla yaptım. 8.si tığ battının altından bir zincir. İlmeğimi uzattım. Yine bir örümcek yaptım. Şundan 2 tane daha yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3 tığ battı, pardon 2 tığ battı atlayıp üçüncünün altından girip dörtlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepede kapattım. Sık iğnemi bir saydım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.si tığ battının altından. Ben şimdi kamera arkasında şundan bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Sonra renkli ipimi alıp hep birlikte üstünün çiçeklerine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bakın ben bir tane daha yaptım burada. Sonra hemen tekrar 3 pimpirikli çimene geçiyoruz. 3 tane tek, 3 tane üçlü. Bu şekilde ilerliyor. Bakın burada 3 tane tek, 3 tane üçlü. O şekilde ilerliyor. Ben hemen şurada sıradakinden devam edeceğim. Renkli ipimizi alıyoruz. Hemen ilmeğimi bir oluşturayım ben. Evet, ilmeğimi oluşturdum. Şuradaki teklilerden yapacağız arkadaşlar. Bunlar çimenler arada kalacak. Şu tek pimpirikli olanlardan ilkinden girdim. İpimi sabitledim. Çok sıkı sabitlemiyorum ki pimpiriklerimi yaptıkça, çiçeğim oluştukça aşağıya rahatça kayabilsin diye. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvamdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvada girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 3 oldu. 5 tane zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, girdim ve kapattım. 5 oldu. 5 tane 5 zincirli pimpirik oluşturdum. Bakın şöyle. Evet. Şimdi diğerine geçmek için 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen sıradaki yuvadan girdim ve sabitledim. Bakın sıkı sıkı sabitlemiyorum ki aşağı rahat kaysın diye. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim. Aynı yuvanın içerisinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, yuvamda kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 3 oldu. 5 zincir çektim. Aynı yuvada girdim. Bir sık iğne ile kapattım. 4 oldu. 5 tane zincir çektim yine. Yuvamda girdim, kapattım. 5 oldu. Şu şekilde. Küçük minik çiçeklerimiz oluşuyor. 4 tane zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçiş yaptım. Arkadaşlar bunları arasında zincir yapmadan ip kopararak da yapabilirsiniz. Ben böyle daha çok seviyorum. Böyle yapıyorum. 3, 4, 5. 5 tane pimpiri yaptıktan sonra ipinizi kopartırsınız. Sonra diğerine geçersiniz. 5 zincir çektim. Yine yuvamda girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım.
5 girdim, bir sık iğne ile kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girdim, yine aynı yuva içerisinde kapattım ve 5 oldu. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu kadar. Çimeni basit, üstünün çiçekleri çimeninden de basit arkadaşlar. Ama görüntüsü şahane. Karşıdan bakınca çok güzel, çıtı pıtı, çok kibar bir oya. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen ben şöyle aslında bütününü gösterebilsem size, karşıdan hepsini birden gösterebilsem çok güzel oluyor. Çok güzel duruyor bu oya karşıdan. Şöyle çevireyim, bakın bu şekilde. Şöyle. Şöyle açık zemin üstünde göstereyim. Renkler biraz koyu olduğu için tam belli olmuyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel bir oya. Ben dediğim gibi çok seviyorum bu oyayı. Çok zevkli ilerleyen bir oya. Hiç canınızı sıkmıyor. Çok çabuk da bitebilecek bir oya. Bir akşamda yapılıp bitirilebilecek bir oya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirerek ve tüm olarak işaretleyerek attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.